Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sizlerle tam ilmihal Seadet-i Ebediyye derslerine başlamıştık ve mukaddemeyi bitirmek nasip oldu elhamdülillah. Şimdi artık muhtevaya geçebiliriz. on yedinci sayfadan başlıyoruz. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh tekrar bir besmele ile giriş yapmış. Besmele ile başlayalım kitaba. Allah adı en iyi bir sığınaktır. Ni'metleri sığmaz ölçü hisâba, çok acıyan, affı seven bir Rab'dır. Zaten Besmele'nin manasını mukaddemede gördük aslında. Yani Euzunun manasını, Besmele'nin manasını. Şimdi sol katta burada bir i butonu olması lazım. Ona tıklayarak Besmele'nin manasını tekrar dinleyebilirsiniz. Seadet-i Ebediyye kitabını yazmaya Besmele ile başlıyorum. Dünyada bütün insanlara acıyarak faydalı şeyleri yaratıp göndermektedir. Ahirette cehenneme gitmesi gereken müminlerden dilediklerini ihsan ederek, affederek cennete kavuşturacaktır. Her canlıyı yaratan, her varı, her an varlıkta durduran, hepsini korku ve dehşetten koruyan yalnız O'dur. Böyle bir Allah Teala'nın şerefli ismine sığınarak bu kitabı yazmaya başlıyorum. Ve bugünkü mevzumuz Muhammed Aleyhisselam'a uymak insanı saadete kavuşturur. Tabi bu birinci madde, birinci kısmın birinci maddesi biraz uzun olduğundan mütevellit belki birkaç bölüme bölmek icap edecek. Cenab-ı Hak hepimizi dünya ve ahiretin efendisi ve bütün insanların her bakımından en yükseği ve en iyisi olan Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmak saadetiyle şereflendirsin. Amin. Yani bizim zaten asıl gayemiz bu, Muhammed Aleyhisselam'a uymak. Yani dünyada Muhammed Aleyhisselam'a uymadıysak o zaman ebedi felaketteyiz. Muhammed Aleyhisselam'a uyduysak o zaman ebedi saadetteyiz. Çünkü Cenab-ı Hak ona tabi olmayı, ona uymayı çok sever. E Allah Teala'nın sevdiği şeyi bizim de sevmemiz lazım. Ona uymanın ufak bir zerresi, yani şu kadar küçücük bir uymak, bir tabi olmak. Mesela yatağa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem besmele çekerek abdestli bir şekilde yattı diye bu düşünceyle, bu sünnete uyma niyetiyle sadece bir kişi yatsa, yani küçücük bir zerre kadar ona tabi olsa, bütün dünya lezzetlerinden ve bütün ahiret nimetlerinden daha üstündür. Yani hatta mesela odalarca altın yığsalar mesela, o altınlar sadece dünya saadetine yeter. Ahiret saadetine yetmez. Ama Muhammed Aleyhisselam'ın dinine tabi olmak, Muhammed Aleyhisselam gibi yaşantıyı özenip de onun gibi yaşamaya çalışmak, onun yolunda gitmek, onun adımlarını takip etmek hem adamı dünyada saadete erdirir hem ahirette saadete erdirir.
Ve hakiki üstünlük onun sünnet-i seniyesine tabi olmaktır ve insanlık şerefi ve meziyeti onun dinine uymaktır. Şimdi burada sünnet seniyeden maksat ne? Hüseyin Hilmi Efendi köşeli parantezle açıklama yapmış. Sünnet kelimesinin üç ayrı manası vardır. Yani üç ayrı manaya gelir. Burada ahkam İslamiye demektir. Yani İslamiyet'i uymak demek. Yani Muhammed Aleyhisselam'a uymadan maksat tüm İslamiyet'e uymak. Ona tabi olmak, yani ona uymak, onun gittiği yolda yürümektir. Onun yolu Kur'an-ı Kerim'in gösterdiği yoldur. Bu yola dini İslam denir. Ona uymak için önce iman etmek, sonra Müslümanlığı iyice öğrenmek lazım. Şimdi burada tabi parantez açmak lazım. Burada tabi devamı da var onun. Bir sıralama yapılmış. Şimdi adam mesela imanda sıkıntısı var. Elfazı küfre düşüyor. Adam efali mükellefini öğreniyor. Farzı, vacip, sünneti öğreniyor. Halbuki ona iman bilgisi ilk önce lazım. Çünkü iman bilgisi olmadıktan sonra adam, adam gece gündüz namaz kılsa ne yarar? Adam haşa Allah Teala gökte derse, Allah Teala'ya doğru şekilde iman etmediyse bütün senelerce oruç tutsa ne fayda? Yani hepsi ibadetleri ziyan olur. O yüzden ilk önce imanı öğrenmek lazım. Hem de doğru şekilde. Ondan sonra Müslümanlığı iyice öğrenmek lazım. Yani kul hakkı nedir, farz nedir, vacip nedir? Yani kısaca efal mükellefini öğrenmesi lazım. Sonra farzları eda edip haramlardan kaçınmak, daha sonra sünnetleri yapıp mekruhlardan kaçınmak lazımdır. Bu da bir sıralama. E şimdi adamın mesela bir sürü kaza borcu var. Adama diyorlar sen altı rekat evvabin kıl. Sabah namazından sonra kuşluk namazı kıl. Gece kalk teheccüde kıl. Adamın bir sürü kazası var ki. Yani ilk önce bunları eda etmesi lazım. İlk önce farzlar, ondan sonra nafileler. Bunlardan sonra mubahlarda da ona uymaya çalışmalıdır. Yani peygamberimize uymak bu demek. İman etmek bütün insanlara lazımdır. Herkes için iman zaruridir. Yani iman olmazsa olmaz. İman edenlerin farzları yapıp haramlardan kaçınması lazımdır. Zaten bir kişi mesela dinsiz ise ona tek bir farz var: iman etmesi. İman etmiş kişi için ise bir sürü farz vardır. Her müminin farzları yapmaya ve haramlardan kaçınmaya, yani Müslüman olmaya memurdur. Her mümin Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem malından ve canından daha çok sever. Bu sevgisinin bir alameti sünnetleri yapıp mekruhlardan kaçmaktır. Şimdi mesela namaz. Bir farzı ifa ederken bile orada sünnete, mekruhlara, müfsitlere dikkat etmek lazım. Mesela namazı ne bozduğunu bilmek lazım. Onun dışında namaz içerisindeki sünnetler, mekruhlar, bunlara da dikkat etmek lazım. Şimdi adam mesela kısa kollu böyle bir elbiseyle namaz kılıyor ya başı açık namaz kılıyor.
Bu tabi namazda mekruhtur. Farz gibi bir ibadeti yaparken, Allah Teala'nın huzuruna çıkarken ki ayet-i kerime de var. Yani zinetlerinizi kuşanınız diye mealen. Hal böyle olunca o ibadeti yaparken mesela daha bir dikkatli olmak lazım. Ondan sonra işte tabi Şafii kardeşlerimiz müstesnalar, yalın ayak kılabilirler namaz. Onlarda bu sünnet kabul edilmiş. Lakin Hanefi olanlar için yalın ayak namaz kılmamaları lazım. Mekruhtur. Adam bunu önemsemezse sıkıntıdır zaten. Bunları önemsemek lazım. Bir müminin bütün bunlara tabi olduktan sonra mubahlarda da ne kadar ona uyarsa o derece kamil ve olgun bir Müslüman olur. Allah Teala'ya o derece yakın yani sevgili olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylediklerinin hepsini beğenip kalbin kabul etmesine yani inanmasına iman denir. Yani kalp eğer o peygamberin söylediği her şeyi dediyse tamam ben bunlara iman ettim, kabul ettim, bu imandır. Böylece inanan insanlara mümin denir. Onun sözlerinden birine bile inanmamaya veya iyi ve doğru olduğuna şüphe etmeye küfür denir. Yani işte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela bir şey buyurduysa ya olur mu böyle bir şey dese bir kişi bu küfürdür mesela. O yüzden dikkat etmek lazım. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim okurken yok ya olur mu böyle mesela bir mucize anlatılmış. Yok ya olur mu böyle bir şey derse bir kişi küfüre gider. Böyle inanmayan kimselere de kafir denir. Yani Allah düşmanı denir. Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de yapılmasını açık emrettiği şeylere yani bu emirlere farz denir. Allah Teala dediyse namaz kıl, bu emirdir, farzdır. Allah Teala oruç tut dediyse, de, mesela Allah Teala zaten Kur'an-ı Kerim'de mealen diyor ya, sizden öncekilere oruç yazıldığı gibi yani farz kılındığı gibi sizlere de yazıldı. Bu emirdir, farzdır. Bunun gibi Allah Teala'nın emrettiği şeyleri yapmaya farz denir. Yapmayınız diye açıkça men ve yasak ettiği şeylere haram denir. Allah Teala mesela domuz etini haram kılmış. Leşi haram kılmış. İşte putlar adına kesilmiş hayvanları haram kılmış. Bunun gibi Allah Teala'nın haram kıldığı şeyler onun yasak ettiği şeylerdir. Allah Teala'nın açıkça bildirmeyip yalnız Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yapılmasını övdüğü yahut devam üzere yaptığı yahut yapılırken görüp de mani olmadığı şeylere sünnet denir. Burasını tekrar edelim. Allah Teala'nın açıkça bildirmeyip, mesela Allah Teala açıkça bir Kur'an-ı Kerim'de bir ifade bildirmemiş o şey hakkında. Yalnız Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yapılmasını övdüğü, mesela müezzinlik yapmayı Peygamberimiz övmüş, kıyamette en uzun boyunlar onların olur diyor mesela. Yani ezan okumayı, kamet getirmeyi. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de yoklar. Kur'an-ı Kerim'de şu var.
Cuma namazına çağrıldığınız zaman. Bunun gibi lafızlar var. Lakin ezanın sözlerine dair mesela Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerime yok. Bunları Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hoş bulmuş, ümmetine bırakmış. Yahut devam üzere yaptığı, mesela öğle namazından önceki sünnet, sabah namazından önceki sünnet, öğle namazından sonraki sünnet, efendime söyleyeyim akşam namazından sonraki sünnet, yani beş vakit namazın sünnetleri, bunun gibi teheccüd namazı, kuşluk namazı, ayların ortalarında tutulan oruçlar mesela, efendime söyleyeyim, yani Ramazan dışı olan mesela diğer oruçlar, nafile olan oruçlar, bunlar hepsi Peygamberimizin devam üzere yaptığı şeyler. Yahut yapılırken görüp de mani olmadığı şeylere sünnet denir. Yani işte orada mesela rivayet oluyor ya, bir kadının biri mesela işte orada zeytin çekirdekleriyle mi, hurma çekirdekleriyle mi tesbih çekiyormuş. Normalde Peygamberimiz zamanında bizim bildiğimiz tesbihlerden yok, parmakla çekiyorlar. O kadını öyle gördüğü zaman Peygamberimiz mesela susmuş. Bu takriri sünnet. Yani o da sünnet olmuş oldu. Yani genel olarak ne diyoruz? Üç şekilde şey bize sünnet olabilir. Fiili, kavli ve takriri. Fiili Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem yapmasıyla olur. Yani bir şey yaptığı zaman bize o nakledildiyse o bize sünnet kaldı. Kur'an-ı Kerim emirleri dışında. Kavli, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize söylediyse bunu yapın diye o da bize sünnet kalır. Ve takriri az önce dediğimiz misalde gibi Peygamberimiz görüp de sustuysa es-sukutu alametur rıda kavli üzerine, yani susmak, sukut etmek kabul etmenin alametidir. Peygamberimiz sustuysa, yani bazen şimdi hadis-i şeriflerde görüyoruz, susuyor ama yüz ifadesi değişiyor. Ha, bu demek ki güzel bir şey değil. Ama Peygamberimiz susup men etmediyse bir şekilde, yüz ifadesi değişmediyse veya hoş bir ifade gösterdiyse o da bize sünnet kalır. Bunlara sünnet denir. Sünneti beğenmemek küfürdür. Beğenip de yapmamak suç değildir. Onun beğenmediği şeylere ve ibadetin sevabını gideren şeylere mekruh denir. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu saydığımız şeyler içerisinde mesela beğenmediği şeyler de vardı. Tavsiye etmediği şeyler de vardı. Ümmetini men ettiği şeyler de vardı. Biz bunlara mekruh diyoruz. Yapılması emr olunmayan ve yasak da edilmeyen şeylere mubah denir. Bu emir ve yasakların hepsine ahkam-ı ilahiye veya ef'al mükellefin veya ahkam-ı İslamiye denir. Ef'al-i mükellefin sekizdir. Farz, vacip, sünnet, müstehap, mubah, haram, mekruh, müfsit. Yasak edilmiş olmayan yahut yasak edilmiş ise de İslamiyet'in özür ve mani ve mecburiyet tanıdığı sebeplerden birisiyle yasaklığı kaldırılmış olan şeylere helal denir. Bütün mubahlar helaldir. Mesela iki Müslümanı barıştırmak için yalan söylemek helal olur. Şimdi normalde yalanın hükmü nedir? Haramdır. Ama İslamiyet helal ne zaman diyor? İki kişi arasını bulacaksan. Onun dışında Her helal mubah olmayabilir. Mesela ezan okunurken alışveriş mubah değildir, mekruhtur. Halbuki helaldir. Yani aradaki ince çizgi bu. İmanı ve farzları ve haramları öğrenmek, bilmek de farzdır. otuz üç farz meşhurdur. Tabi bu Hanefi mezhebine göre bildirilen otuz üç farz. Diğer mezheplere göre bunlar değişir. Bunlardan dördü esas olup namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hac etmektir. Yani İslam'ın beş şartı dediğimizden dördü burada. İman ile beraber bu dört farz İslam'ın şartıdır. İman edip de ibadet edene, yani bu dört farzı yapana Müslim veya Müslüman denir. Dördünü birden yapıp da haramlardan kaçınan tam Müslümandır. Bunlardan biri bozuk olur veya hiç olmazsa Müslümanlık bozuk olur. Dördünü de yapamayan mümin olsa da Müslümanlığı tam değildir. Ama tabi burada altını çizmek lazım. Şimdi farz olup da yapmayanı konuşuyoruz. Yani mesela namaz farz, adam yapmıyor. Ama hac farz değil, hac zengine farz mesela. Onu bir kişi yapmazsa günaha girmiyor ki. Ama zengin olup da zekatını vermezse, hacca gitmezse o zaman artık Müslümanlığında sıkıntı oluyor. Böyle iman insanı yalnız dünyada korusa da ahirette imanla gitmek güç olur. İman muma benzer diyor. Ahkam-ı İslamiye mum etrafındaki fener gibidir. Mum ile birlikte fener de İslamiyettir ve dini İslam'dır. Fenersiz mum çabuk söner. İmansız İslam olmaz. İslam olmayınca iman da yoktur. Bu şekilde bu birinci maddenin yarısında bitirmiş olalım. Diğer yarısını inşallah diğer ders devam ederiz.